Herkese merhaba. Bugün sizlere M S DOS komutlarından bahsedeceğim. Öncelikle M S DOS nedir? M S DOS, Microsoft firmasının geliştirdiği bir DOS sistemidir. DOS, bilgisayarlar için ufak ve basit bir işletim sistemi türü olup ana görevi disket ve sabit disk gibi saklama ortamlarının yönetimidir. Arama çubuğumuzda komut sistemi yazıyoruz. Komut sistemindeki tüm komutlara ulaşmak için help yazarız. Ee, burada komut sistemindeki komutların listesini görüyoruz. Ben bugün birkaç tane komuttan bahsedeceğim. Ee, hard diskin içine girmemize yarayan C D ters slash komutu. C D ters slash ile hard disk sürücüsünün içine gireriz. Daha sonra bu hard disk sürücüsünün içerisine yeni bir klasör açmak için M D komutunu kullanırız. Ve M D'den sonra klasörün adını yazarız. Yani bizim klasörümüzün adı Sena'ymış. M D Sena ile yeni bir klasör oluşturduk. Sena klasörünün içine girmek için C D komutunu kullanırız. C D komutu bizi Sena klasörünün içine götürecektir. Şimdi Sena klasörünün içindeyiz. Sena klasörünün içine yeni bir klasör açalım. Sena klasörünün içinde şu an Aleyna adında bir klasör bulunmakta. Ee, Aleyna klasörünün içine girelim. C D iki nokta komutuyla biz Aleyna klasöründen bir üst klasöre çıkarız. Yani Aleyna klasöründen Sena klasörüne geçmek için C D iki noktayı kullanırız. Sena klasöründen de hard disk, e, disk sürücümüzün, sürücümüzün bulunduğu klasöre geçmek içinse yine C D iki noktayı kullanırız. Boş bir klasörü silmek için R D komutunu kullanırız. R D komutunu kullanabilmemiz için klasörün içinin boş olması gerekiyor. Sena klasörünü silmek için R D komutunu kullanamayız. M D komutuyla Sinem diye bir klasör, içi boş bir klasör oluşturduk ve daha sonra R D komutuyla Sinem adındaki bu klasörü sildik. Tüm bu yazdığımız e, komutları silmek için C L S komutunu kullanırız. Ve tüm komutlarımız silindi.
Rmdir rmdir komutu adı verilen klasörü siler. Yani rmdir sena dediğimizde sena adındaki klasörü siler. Rmdir slash s Sena adındaki klasörü içindekilerle birlikte siler ve emin misin diye sorar. Rmdir s slash q Sena adındaki klasörü içindekilerle birlikte siler ve emin misin diye sormaz. Copy komutu bir dosyayı bulunduğu dizinden başka bir yere kopyalamak için, için kullanılan bir komuttur. Copy komutu. Del komutu ise dosya silmeye yarar. Del yıldız nokta yıldız komutu içinde bulunduğumuz tüm dosyaları siler. Şu an Sena dosyası, Sena klasörü içindeyiz. Del yıldız nokta yıldız komutu içinde bulunduğumuz tüm dosyaları siler. Ee, Sena dosyası, e, Sena klasörünün içinde Alena klasörü vardı. Hmm, Yani Sena klasörünü içinde bulunduğu tüm dosyalarla birlikte silecek. Ee, bize emin misin diye soruyor. Eğer silmek istiyorsak yes, silmek istemiyorsak neye basarız? Biz silmek istemiyoruz. Type komutuysa gösterilen dosyaların içinde ne tür kayıtlar olduğunu gösterir.